Dinozor. Git. İster misin? Senin gözlerin nerede? Aa, burada. Kör ama.
Kör mü? Nasıl anladın?
Gözlerinin içi yok.
Allah Allah.
Burada bir beyin görüyorum ama burada boş.
Biraz yumuşak.
Şu arkaya bir baksana. Hala şöyle bir şeyle yaşıyor olmak çok değişik.
Ne dedin duyamadım.
Hala şöyle bir şeyle yaşıyor olmak çok değişik olurdu ya. Düşünsene yani. Otçul olsa bile yani ortada geziyorsun böyle. Bir an kafana böyle görmüş olmana rağmen böyle koşuyorsun, şey yapamıyorsun, kaçamıyorsun, kafanın üstüne basıyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bu kadar mıydı? Ha, video bitmedi yani. Bitti mi bitmedi?
Ninja kaplumbağalar da göstermek istedik size.
Şurada örümcek ağları var.
Orijinal onlar.
Orijinal. Aa, arkada şey var, ıspanakçı.
Temel Reis.
Ve orada tanımadığım iki kişi.
Safinaz ve Kabasakal. Kabasakal ağacın arkasında kalmış ama.
Hadi anne.
Böyle minik minik evler var. Evlerin içerisinde masal kahramanları var.
Pembe panter. Ben babamla gidiyorum. Ya evlerin içerisinde yok.
Dışında, içinde Pinokyo içindeydi.
Pinok Pinokyo'yu nerede gördünüz?
Pamuk Prenses de cadıya benzetmişler. Babasıyla tahta kesiyordu.
Ya ben görmedim. Evet, burada Pembe Panter'le adını bilmediğimiz o kötü karakter. Uzun burunlu. Ayakları dev gibi. Pamuk falan şey yok. Kül kedisi.
Kül kedisi. Bu da Ali Aras.
Evet.
Bunlar Var Yemez amcanın yeğenleri.
Bunlar evet. Var Yemez amca var mıydı benim? Aa, içeride de şey var.
Tom ve Sylvester.
Hayır ya. Ne Tom ve Sylvester? Tom değil o.
Şu içerideki Sylvester.
Sylvester'la işte diğerinin adı ne?
Tweety.
Hı. Şu Daffy Duck bu arada. Şey değil. Var Yemez amca değil. Daffy Duck.
Evlerin içi belli olmuyor camlardan ama. Burada da büyük bir dinozorumuz var. Biraz da dinozorların yanında çekim yaparız.
Babam diğer evrene geçiş yapıyor dinozor.